Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma.
İlk önce e, küçük bir hatırlatma olsun arkadaşlar. Bir haftadır video çekmememin nedeni e, en son anneanneme gitmiştim. Ondan sonra telefonumu yanlışlıkla orada bıraktım ve üç gündür telefonsuz kaldım. Zaten e, nasıl desem o zaman da video yapmamıştım. Böyle iki günde bir aralıklı yaptığım için e, üç dört gündür olduğu için altı gün falan bir hafta ediyor işte. Bu yüzden sizden özür dilerim. Bugün e, bu hafta aral- aralıksız umarım video yapmayı düşünüyorum. Güzel videolar gelecek. Mustafanın Maceraları ikiyi de bir, birkaç kişi çok istedi. Ben de başlatayım dedim, devam edeyim dedim. Eğer daha fazla istek gelirse de daha çok devam ederim ve daha güzel içeriklerle. İlk sizi çok seviyorum. Ee, o zaman baş... Galiba geldim. İniyorum. Evet, gelmişim. Burası benim bloklarımdan biri. Hangisi benim ya? Blok beş vardı sanki. Aa, evet evet şu yatak benim. Evet, blok beş. Evet. Herkese merhaba, ben Musti. Bugün sizlerle birlikte yeni maceralara atılıyorum. Evet. Az önceki maceramda az önce gördüğünüz gibi arabadan indim ya. Az önce bir ba- banka gibi bir yer sordum, market. Biraz yemek aldım çünkü yemeğim bitiyordu. Belki de bilmiyorumdur ama polisler benim peşimde olabilir. Blok beş, evet. Evimi o birkaç tane dükkan soyarak yeniledim. Ay. İlk önce gördüğünüz gibi şuraya bir yatak odası yaptım. Dışarıdan gözükebiliyor ama güzel bence. Şöyle bir tane yatak yeter, küçük. Şurada bir tuvaletim var. Bunu boş verin. Geçin bunu hemen. Hiç önemli değil. Burası özel alanım. Buraya şöyle bir koltuk takımı aldım. Yanında halı ve televizyon hediye ettiler. Sonra yanına da şöyle bir stand aldım. Yok pardon. Koltuğu aldım. Halı hediye ettiler. Sta- televizyon aldım. Stand hediye ettiler. Böyle bir kampanyayı ben nerede buldum ki ya? Halı da çok güzel. Galatasaraylı gibi bir şey. Sonra arkadaşlar çaktırmayın. Şu kapının arkasında benim gizli depom var. Ya çok da gizli ya sanki. Camdan bile kapı gözüküyor. Burada yemekler ve şey silah ve var. Silah aldım, evet, ne olur ne olmaz diye. Şimdi yanıma azıcık yemek alacağım. on beş tane ekmek alacağım. Size fazla geliyordur ama biraz da yanıma mermi aldım. Tamam. Şimdi ne olur ne olmaz yanımda durayım, bir televizyon izleyeyim arkadaşlar. Biraz keyfimi çıkartayım ya. Her gün en az bir, bir dükkan soydum. Bu arada televizyonum eski demeyin arkadaşlar. Büyük boy te- Eh, tamam ayarladım. Arkadaşlar kan- kanal bozulmuş. Değiştirdim, bir daha açtım, hemen oldu. Neden böyle küçük demeyin arkadaşlar. Ev o kadar çatısı alçakta ki boyumu geçiyor yani. Ben diğer bundan başka diğer televizyonlar benim boyumdan büyüktü, böyle yüz elli yüz altmış santimetre kare falandı işte. Anladınız belki ya da anlamadınız. Şöyle telli bir şey aldım. Olsun, bununla da idare ediyorum zaten. Ee, biraz televizyon izleyeyim ya. Hmm. Hmm. Lan aç, buldular beni. Buldular, buldular. Silahımı çektim. Silahımı şarjörünü doldurdum. Kaç. Arkadaşlar size söylemediğim bir yer var. Şurada gizli bir yerim var. Apartmana kaçak girdim üst kata. Burası değişik değişik yerlerle dolu arkadaşlar. Balkonlardan gizli çatılar falan yaptım. Geliyorlar. Üstte bir helikopter var. Üstte bir helikopter var. Çalmıştım onu da. Polis merkezinden. Şurada bir köprü yaptım. Arkadaşlar para öyle dükkanlar zengin olunca yapıyorum bir şeyler. Ben düşürüm lan. Tamam. Tamam. Biniyorum. Biniyorum. Ah. Of. Neredeyim lan ben? En son helikopter alarm veriyordu ve sonra kendimi burada buldum. Şehirden bayağı uzaklaştım. Onu hatırlıyorum. İşim bayağı zor. Çölün ortasına düşmüşüm. Hayır, çölün ortasına değil, çölün kenarına düşmüşüm. Ya da burası bir kumsal, bilmiyorum. Şehirden bayağı uzak olduğum için böyle burada kaldım. Burada kendimi geliştirebilir ve geri şehre belki de bir tekne ya da tekneyle gidebilirim. Helikopteri bulursam silah ve yiyecek sıkıntım hiç olmaz. Her yerim çok ağrıyor. Ah. Çok kötü savrulmuşum. Oo.
Biraz odun. Nasıl toplayacağım odunu? Üf, elimle mi kıracağım ya? Neyse bari şurada oturayım. Hmm, çok başım dönüyor. Uyan. Aa, şeytan görsün yüzünü, bu ne lan? Ben sana yardım etmek, kanlı kabileden olmak. Tamam, ok. Çok acıkmışsındır bunlar. Bu var. Bunun ne olduğunu anlamadım da burada yemek var, yemek. Al sana yemek vermek. Dur bana gelmek. Al yemek. Ben gitmek, kabilede geç kalmak. Aa, gitti la. Ana. Gerçekten çakma ne demek olduğunu bilmiyor mu ya? Burada da odun var. Uuu, üşümüştüm biraz da. Aa, yanıyorum. Aa. Yemeklerim pişmeye başladı. Oh, oh maşallah. Ay, ay yine ateşi bastım. Biraz daha tavuk yemem lazım. Biraz çalı çırpı topladıktan sonra bir iyi uyku çekmem lazım. Etraftan kurt falan da çıkarsa büyük sıkıntı. Evet, biraz çalı çırpı topladım. Şimdi bunları şey atmam lazım ateşe. Tamam, bunlar yansın. Lan yine yandım. Neyse, güzel bir uyku çekme zamanı geldi. Güzel bir uyku çekme zamanı geldi. Hadi uyuyayım. Oh.
Buraya kendime küçük bir yer yaptım. Şurada ateş pişiyor. Yakında söner. Yani onu da körlemek için biraz daha çalı çırpı topladım. Burada elimde yemeklerim var. Bir de çakmağım var. Şöyle küçük bir yer kazdım elimle. Şöyle de etrafını topladım. Burada güzelce uyuyacağım. Yani ileride çalı çırpı tohum falan var. At falan var. Onlarda avlanacağım. Şurada ee, pis hayvan var. İşte böyle de uyuyacağım arkadaşlar işte. Daha fazla izlemek istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü şehirden ayrıldım ve şehire geri dönmem lazım. Çakmağı kesinlikle helikopterden buldu. Ona git, onu bulmam ve helikopteri yerini bul. Videomuz bitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolar için e, aşağı bildirimlere de açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.